Salon hazır. Sizden işaret bekliyoruz.
Bak Ilgaz, sıkıldım arkadan
Seyirci yerini aldı, kapılar kapandı.
Çok heyecanlıyım.
beklemekten. Ya bir söyle, bir sor bakalım ya.
Şimdi bir gün burada kalbim duracak.
Allah Allah, elimde perukla bekliyorum böyle kulisin arkasında.
Salon dolu mu?
Sana ne salondan?
Ses akıyor.
Ne yapacaksın salona?
Yok yani ben ne kadar ödeme alamayacağım hani onun hesabını.
Peruk var mı hazırda birkaç tane? Konuk var mı?
Neyse.
Konu var mı?
Ya benim orada bir tane suyum olacaktı yarım geçen sezondan.
Taktırıyor bana bir sürü peruklar, hazırlatıyor. Sonra böyle bekliyorum. Bir tane bile istemiyor.
Hazır mı bu?
Aa, benim de işim var yani.
Hazır herhalde ama heyecanlı.
Ne heyecanı yine ya?
Tamam abi ya. Ben bildiğim gibi boyarım.
Kaç sene oldu?
Karışmasın bana kimse.
Kameralar kayda girsin. Hazır.
Üç, iki, bir, buyurun.
Hoş geldiniz.
Pek iştahlı gelmedin herhalde. Seyirci çok az alkışladı seni. Her ne kadar nefret ediyor gibi görünsem de kıymetini bilirim malımın.
Estağfurullah, bir mukavele. Bir mukavele. Malcanın yongası.
Arkadaşım.
Benim.
E, perde açıldığında arkada durukuyorsun ya.
Efendim?
Perde açıldığında sen arkada durukuyorsun ya.
Evet, evet şimdi anladım.
E, kaç dakika önce geliyorsun oraya?
Sabah on bir gibi geliyorum hocam ben.
Hayır be, şaka yapma, bir şey soruyorum sana.
Trafik.
Ka- kaç dakika duruktun?
on kadar.
Peki geri zekalı mısın? Mesela desene ben oyun başlamadan önce duruksam diye.
Evet.
Bana söylediler çünkü. Dedim ki orada kim duruyor perdenin arkasında? Kim duracak abi, bizim geri zekalı dediler. Kim dedi sormayacak mısın?
Evet. Hayır.
Ya merak etmiyor musun arkandan kim konuşuyor ekipte?
Benle ilgili bir şey değil ki hocam. Duruk duruk diye birisi o onun ayı ben ben fiili üstüme
<laughs> Hayır ulan, sen durukuyorsun, durukuyorsun. Yani durukmak demek perdenin perdenin arkasında ayaklarının üzerinde durukmak.
durukuyorsun, durukuyoruz, durukuyorlar. Evet.
Ben niye anlatamıyorum sana?
Evet, şaşırdım ben de yani. Ya bu kadar net olmanıza rağmen bu Kırgız Türkçesiyle durukmak.
Herkes anladı, bir sen mi anlamadın? Affedersiniz, her boku anlıyorsun. Bir bunu mu anlamadın? Ne bakıyorsun lan mal gibi?
Rejiyle bir şey.
Ne konuşuyorsun rejiyle? Yalan atma, senin kulağında bir şey yok.
İltihap var.
Evet. Kimi çağırmamız lazım?
İtfaiyeyi.
Hayır.
Götümüz tutuştu çünkü.
Ee,
Ne oldu? Orada duruktunuz mu?
Senin yüzünden.
Aynı yerde mi duruktunuz?
Arkadaşım, normalde sen sahneye geldikten sonra kimi gel beri gel beri yapıyoruz.
Maaşla ilgili bir şey mi bu?
Arkadaşım sen sahnedeyken ben ne diyorum sana? Hadi bakalım gel beri gel beri. Kim?
Şimdi böyle ikircikli bir yere gitti olay.
Arkadaşım niye o olayı hani bir matematik problemi gibi ele alıyorsun? Senden başka hangi mal var sahnede?
Aa, Barry.
Kim?
Gel Barry. Yabancı o. Yapım değil, öbürü mü?
O değil. Senden başka hangi mal var sahnede? Soru çok basit.
Huzurlarınıza minik.
He?
Basit söylesen şu güzelliğe bak. Ben nasıl? Evet.
Bak şahtı şahbaz oldu.
Şahbaz Lightyear. Her boku biliyorum, her boku. Evet, erotik bir gösteri hazırladık. yirmi dört yaş altı. Daha çok eğlenecek.
Evet arkadaşım.
<laughs>
Ee, şöyle yapalım.
Benim şöyle yapalım. Bence de. Öyle başlayıp.
Müzisyen sen oraya oturma.
Oo.
Sen oraya otur.
Oreo. Reklam mı aldık?
Ha, sen de arkadaşım git üstüne bir şeyler giy gel. Al mikrofonu arkaya.
Otriş.
Otriş ne?
Oho, bir boku da bilmiyor ya. Hayatın neyin taşıdı?
Ben senin gibi sapık mıyım?
Kostüm, kostüm, otriş.
Otriş diye kostüm mü olur lan?
O Fırat diye adam oluyor.
Gözlerimiz gerçekleri görüyor mu bilmiyorum. Alın yazımız bitişir mi bir yerde hiç sanmıyorum. Bir rüya gördük önce, yan yanaydık. Uyandık, uyandırıldık en sonunda. Oh, hiç olmayacak bir duaya avuç açtık, anladık, anlatıldık en sonunda. Dalgalar vuruyor kıyılara, sen bambaşka bir şehirde beni seviyor olsan ne yazar. Yasaksın sen bana, uzaksın sen bana, seni sevmek ve sen yasaksın bana. Oh, yasak değil miyim ben sana, tuzak değil miyim ben sana, tutsak olsam da ben sana ne yazar.
Arkadaşım gelsin.
Evet. Kayışları gevşet bırak.
Şey,
Kayışları, evet, gevşet bırak.
yok öyle değil bu şeysiz.
Ha, ittir bırak, şlak diye yapışsın.
Olmuyor.
Niye?
Ol, öyle değil dedim, öyle olmuyor, öyle değil.
E o zaman aşağı düşer pantolonun.
İşte tutuyor ya yukarıdan, niye düşsün?
Lastikli olmazsa yukarı çekmez.
Evet.
Dön bakayım arkanı. Tamam. Lastikli niye değil?
Yani, evet.
Arkadaşım lastikli değilse aşağı doğru gider pantolon.
Siz iki dakika çıkın, biz bunu tartışalım. Çözdüğümüzde ben cepten herkesi arayayım. Değil, lastikle değil. Değil, keten.
Ama ben devamlı böyle bir hareket yaptırmak istiyordum sana. Bunun lastiklisi yok mu?
Ke yok.
Ya da onu lastikli hale nasıl çevirebilirsin?
Yok, yok. Arkada su yok, su.
Bunu lastikli hale nasıl çevirebilirsin diyorum sana.
İçecek su. Montajda çevirirsiniz. Hazır.
Doğru, sen lastikliymiş gibi yap, ben montajda seni evet koyarım.
Ben lastikliyim şimdi. Evet. Tamam.
Tamam.
Evet.
Ee, yıl kaç?
bin dokuz yüzlerin başları. Once Upon a Time in America.
Ne?
Beyin sapında lezyon diyorum.
Evet arkadaşım, bin dokuz yüzlerin başları ve hangi ülkedesin?
Başlar. Bir geziyorum ben.
Hayır, gezmiyorsun.
Ulus gezmiyorum.
Sen İngiltere'desin.
Ben... Oo.
Evet.
Evet.
Savaştan yeni dönmüşsün.
Gittiniz mi? Oh.
Bir dakika dur. Bir, bir, bir dur, bir dur, bir dur.
Ha.
Salak ne çalıyor çok merak ediyorum. İngiltere dedim, çalmaya başladı.
İngiltere'deyim müziği.
Bak bak hareketler. Bir Fazıl, Fazıl Say hareketleri.
Ha. Tek başıma mıyım ben? Tek miyim?
Arkadaşım, e, İngiltere'desin.
Tek miyim?
Nasıl tek misin? Koca İngiltere'de bir tek sen olabilir misin?
Babam zengin, almışızdır.
Arkadaşım, İngiltere'desin.
Çal.
Ben sana bir araba yaptırdım. Arabayı getirin.
Çal. Englishman in New York.
Arabayı getirin.
Ne arabası?
At arabasını getirseniz arkadaşlar.
O ne oğlum? Lan bir şey ciddiye alın Allah aşkına ya. Bu Beşiktaş attı mı? Bir siyah bir beyaz. Su mu içiyorlar şimdi?
Peki bu adam...
Durdukları an su mu içiyorlar?
Arkadaşlar bir tane ip getirin. Adam atın kafasına bağlasın da çeksin ipi. Yerde mi gidecek bu atlar? Ne bakıyorsun arkadaşım?
Bana saygıyla eğildiler. Ben... Nasıl?
Evet, su, su içiyorlar. Sen de su iç. Onlar...